Tekrardan selamlar arkadaşlar. Öğretmen Çocuk YouTube eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere özel bir Web iki aracından bahsedeceğim. Daha doğrusu bu videonun çekimini benden isteyen Barış Hocam. Ayrıca sizler de bu tarz videoların benden çekimini isterseniz Telegram grubumuza katılıp bana oradan yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince videoları, uygulamaları, herhangi bir bilgisayar programını tanıtmaya çalışırım. Katılmak isterseniz de açıklamaya link bıraktım. Arkadaşlar bugünkü uygulamanın adı Socrative uygulaması. Bu uygulama sayesinde online olarak sınavlar hazırlayabiliyorsunuz. Quiz şeklinde. İsterseniz doğru yanlış, isterseniz de test şeklinde sınavlar, quizler hazırlayıp online olarak öğrencilerinizi yarıştırabiliyorsunuz. Bu açıdan da ücretsiz ve kullanışlı bir uygulama. Zamanınızı almıyorum. Lütfen bu videoyu beğenin, kanalıma da abone olun. Telegram'a da sizleri bekliyorum. Direkt videoya geçelim.
Değerli arkadaşlarım, şimdi Socrative uygulamasını beraber değerlendireceğiz, beraber öğreneceğiz. Öncelikle Google'a Socrative yazıyorsunuz ve yazdığınızda X diye giriş yapıyorsunuz. Ben hemen sağ üst tarafta Plans kısmından ücretsiz olarak bu uygulamanın bize sunduğu özelliklerden bahsetmek istiyorum. Bunları bilin ki ona göre uygulamayı başlatın. Hiç zamanınızı almak istemiyorum çünkü. Arkadaşlar ücretsiz kapsamda biz tek bir oda için elli öğrenciyi bu uygulama sayesinde değerlendirebiliyoruz. Aynı zamanda sınıfınız için bir toplu oda oluşturabiliyorsunuz. Tek seferli bir aktivite başlatabiliyorsunuz. Anlık soru cevaplar sonuçlarla beraber size veriliyor ve uzay yarış değerlendirmesi de var. Bu da uygulamanın bir özelliği, bakalım neymiş onu da beraber göreceğiz. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Hemen bu üyelik gerektiren Web iki aracımıza üye olacağız. Sağ üst taraftan login diyorsunuz ve karşınıza bakınız öğrenci girişi ve öğretmen girişi olmak kaydıyla iki tane giriş sunuyor. Eğer hesabınız yoksa ne yapacaksınız? Sağ alt taraftan Sign Up Now diyeceksiniz. Yeni hesap açmanız için öncelikle sizden bilgiler istiyorlar. Burada isim yazmanız gerekiyor. Hemen burada soy isminiz, e-posta adresiniz, e-posta adresinizi bir daha yazıyorsunuz ve parola yazıp iki tane onaylamak için ardından next diyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde yapacağım. Siz de kendinize göre doldurun lütfen. Bu arada eğer öğrenci girişi olmasını istiyorsanız bakınız burada ne var? Öğrencilerin bir hesaba ihtiyacı yoktur. Öğretmenin odasına katılmak için buraya tıklayın diyor. Hemen onu da göstereyim size. Buraya tıklarsa eğer öğrenci karşınıza böyle bir ekran gelecek. Tek yapmanız gereken buraya öğrencinize bir odanın ismini vermek. Oda ismi verildiğinde direkt buradan katılabiliyorlar.
Şimdi bunu az sonra göstereceğim size zaten. Şimdi biz buradan hemen giriş bilgilerimizi doldurup üyeliğimizi açıyoruz. Ben üyeliğimi oluşturdum ve ileri bir adıma geçtiğimde benden ülkemi istiyor. Hemen buradan ülkeyi seçiyorsunuz. Direkt Türkiye T harfine bastığınızda Türkiye'yi bulabilirsiniz. Buradan yine sizden hangi organizasyon türü olduğunuzu soruyor. Ben buradan arkadaşlar ne yapacağım? Primary, Secondary School kısmını seçiyorum. Ve ayrıca buradan bir okul istiyor bizden. Hemen buradan okulunu seçelim. Eğer okullar isminde liste olarak sizin okulunuzun ismi yoksa en alta geliyorsunuz bu menüden. Burada School Not Listed butonuna tıklıyorsunuz ve bir okul ismi giriyorsunuz. Okul ismini girdikten sonra da rolünüzü soruyor. Buradan öğretmen, yönetici, teknoloji öğretmeni veya diğer diyerek seçebiliyorsunuz. Ben öğretmen diye isimlendiriyorum. Ardından buradaki koşulları kabul edip Next diyorum ve bir sonraki adıma geçiyorum. Hemen buradan yapmanız gereken Socrative Free hesabını seçip Finish demek. Üyelik hesabı oluşturduğumuzda böyle bir ekran geliyor karşımıza. Yani biz şunu anlıyoruz. Socrative uygulaması sayesinde quiz oluşturabiliyoruz. Yarışmalar düzenleyebiliyoruz ve bilet ticket, çıkış biletle ilgili bir etkinlik oluşturabiliyoruz. Ve bu etkinliklerimizi, yarışmalarımızı isterseniz çoktan seçmeli soru olarak, isterseniz doğru yanlış olarak ya da isterseniz kısa cevaplar isteyerek de oluşturabiliyorsunuz. Hemen yukarı kısmına baktığımızda Launch bizim başlangıç noktamız. Quizzes kısmına basarsanız eğer burada oluşturmuş olduğunuz quizler görünecek. Rooms, odalar kısmına bastığınızda ise size ait bir oda var. Bu odayı siz oluşturmuştunuz. Ancak şöyle bir şey var. Ne demiştim en başta? Ücretsiz formatta yalnızca bir oda oluşturabiliyoruz. Bakın burada oda ismi var. Bu oda ismi sayesinde sizler de bu öğrencilere oda isimlerini yollayarak az önce göstermiş olduğum öğrenci girişi sayesinde odalarınıza erişim sağlayabiliyorlar. Yine üst tarafta bulunan raporlar sekmesine bastığınızda burada yapmış olduğunuz quizlerin raporları görünecek ve result kısmına bastığınızda anlık olarak öğrencilerinizin vermiş olduğu cevaplar ve sonuçlar burada görünecek. Hemen ne yapmamız gerekiyor başlatmak için? Sol üst tarafta bulunan Launch yazısına tıklıyorsunuz. Buradan örnek bir çalışma yapacağız, quiz diyoruz ve bu quizin başlangıcı için artık adımlarımızı izliyoruz. Şimdi arkadaşlar hep birlikte quiz hazırlayacağız. Ancak size tavsiyem buradaki menüden değil, çünkü buradan basarsanız direkt sistemin size vermiş olduğu otomatik quiz'e giriş yapacak. Sizden ricam şöyle yapmanız. Üst menüde bulunan Quizzes kısmına tıklamanız. Burada var olan bir dosyayı silmeniz gerekiyor. Bakın nasıl? Ben daha önce bunu silmiştim. Sizde bu vardı. Hatta şöyle geri alayım ben bunu. Burada Quizzes'e basıyorum.
Şuradan sizde böyle gözükmesi gerekiyor. Buradan yapmanız gereken ilk şey şuradaki kutuya tıklayın ve delete deyin. Artık hiçbir şekilde quizimiz yok. Hemen ne yapmanız gerekiyor yine quiz oluşturmak için? Üstteki quiz menüsünden Add Something butonuna tıklıyorsunuz veya sağ üstteki Add Quiz. Add Something dedim. Burada ne diyor? Create New Quiz. Yeni bir quiz oluştur diyor. Ya da Import Quiz. Eğer hazır olan bir quiz soruları metniniz, dosyanız varsa buraya yükleyebiliyorsunuz. Bu biraz daha karışık. Biz direkt web sitesi üzerinden yükleyeceğiz. Ne yapıyoruz? Create New Quiz diyoruz ve quiz oluşturma ekranı bize açılıyor. Şimdi bakınız buradan seçmemizi istiyor. Çoktan seçmeli mi olsun, doğru yanlış mı olsun yoksa kısa cevaplı mı olsun? Ben çoktan seçmeli olmasını istiyorum ve karşıma artık ne geldi? Soru hazırlama kısmı geliyor. Öncelikle isterseniz quizinize bir isim verin. Hemen ben buradan öğretmen çocuk quiz yazıyorum. Ardından aşağıda bir buton var. Standart quiz'e doğru ayarla. Eğer buna basarsanız buradan dersin konusunu işte core olarak konu olarak seçebiliyorsunuz. Tabi derse göre mesela fen bilimleri seçtik. Açılıyor buradan konular. Hemen altında sınıf var. Sınıf seçiyorsunuz veya standarttan ayarlamaları yapıyorsunuz. Bunları kendinize göre dolduracaksınız. Hemen geçelim biz aşağıdaki soru hazırlama kısmına. Burada ilk şu boşluğa soru yazıyorsunuz. Hemen beraber yazalım. Şimdi ben sorumu hazırladım. Bakın yan tarafta bir puan diyor. Yani bu doğru cevap verilirse bu soruya bir puan kazanılacak. Bunu artırmak istiyorsanız Pro özelliğini açmanız gerekiyor. O da ücretli. Şimdi ne yapacağız? Sorumuzu hazırladık. Cevapları gireceğiz. Hemen buraya ne yapıyorsunuz? Cevapları hızlı bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu soruya bir görsel de ekleyebiliyorsunuz. Bakın sağ tarafta bulunan görsel butonuna tıklayarak soruya görsel de ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben soruya bir görsel ekledim. Bu da burada bulunmuş oldu. İsterseniz cevaplara bile görsel ekleyebiliyorsunuz. Bu açıdan bu uygulamada benim çok hoşuma gidiyor. Hemen ne yapacağız? Cevapları beraber gireceğiz. İsterseniz cevapları girerken burada bulunan özellikleri kullanarak da harfleri veya yazıları, kelimeleri kalınlaştırabiliyorsunuz. İtalik ya da altı çizili olarak ayarlayabiliyorsunuz. Deneme amaçlı göstereceğim. YouTube kanalı vardır dedim. Mesela buradaki YouTube'un altını çizelim diyorum. Görmüş olduğunuz gibi yaptım. Diğer cevaplarını da hızlı bir şekilde yazıyorum. Web sitesi vardır. Instagram hesabı vardır. Ve ne dedik? Hiçbir sosyal medya hesabı yoktur diyorum.
Ayrıca buradan soruyu da düzenledim. Öğretmen çocuk sosyal medya hesapları için hangisi yanlıştır? Benim burada vermiş olduğum cevaplardan yanlış olanı bulmam isteniyor. Burada ne yapacağız? Yanlış olanı, yani doğru şıkkı aslında şuradan işaretlemeniz gerekiyor. Öğrenci cevap verdiğinde hangisi doğruysa ona göre puan alacak çünkü. Eğer şıkları artırmak isterseniz buradan Add Answer diyebiliyorsunuz veya kaldırmak isterseniz yanındaki çarpıya basıyorsunuz. Arkadaşlar her bir soru içinde burada isterseniz eğer açıklama kısmı var. Yani mesela soruya öğrenci cevap veriyor. Ona bir dönüt yapıyor. İsterseniz bu da size kalmış, yapabiliyorsunuz. Şimdi ilk soruyu hazırladık. Hemen diğer soruyu hazırlayacağız. Bakın sadece çoktan seçmeli olması gerekmiyor. Ben bu sefer ne yapacağım? Doğru yanlış seçeceğim. Hemen doğru yanlış kısmına geçiyorum. Aşağıdan ikinci soru için doğru yanlış seçeneğini seçtiğimde karşıma yine böyle bir soru ekranı geliyor ve true false diye şıklar çıkıyor. Hemen soruya girelim. Şimdi ne yaptım? Doğru yanlış sorusu için ilk olarak sorumu hazırladım. Öğretmen çocuk bir öğretmen midir diye. Doğru yanlış diyeceğiz. Evet, yanlış. Hayır, öğretmen çocuk eğitimcilere fayda sağlamak isteyen gönüllü bir tasarımcı diye ne yaptım? Bu soruya açıklama getirdim. Yani öğrenci false veya doğru true yaptığında ne yapacak? Bir dönüş alacak benim buraya yazmış olduğum cevaptan dolayı. Doğru yanlış kısmını da hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü soru olarak da kısa cevap vermesini istiyorum. Hemen short answer'a tıkladım ve karşıma şimdi ne gelecek? Kısa cevap hazırlayabileceğim bir şablon gelecek. O da geldi. Hemen buradan sorumuzu hazırlayalım. Şimdi ne yaptım? Benim kısa cevap hazırladığım soruya yine sorumu giriş yaptım. Kişisel yardım için öğretmen çocuğa nasıl ulaşabiliriz? Ben cevapları, yani opsiyonel olarak kısa cevap vermelerini istediğim cevapları yazdım. Instagram, Telegram, YouTube, web site ve Facebook. Arkadaşlar bu arada istediğiniz herhangi bireysel yardım talep olursa da bu kanallarda sizi bekliyorum. Özellikle Telegram'da büyük bir camia oluşturduk. Şimdi burada arkadaşlar öğrenci bunlardan herhangi birini girerse puanı alacak. Ben şimdi deneme amaçlı olduğu için üç tane soru türünde de yap, çalışmalarımı yaptım. Şimdi beraber ne yapacağız? Buradaki yapmış olduğumuz quiz'i artık kaydedeceğiz. Kayıt işlemi için hemen ekranın sağ üst tarafında bulunan Save and Exit butonuna basmanız gerekiyor. Evet, kayıt işlemi için ne demiştik? Sağ üst, sağ üst tarafta bulunan Save and Exit'e bastık ve karşımıza böyle bir klasör ekranı geliyor yine. Ne demiştik? Buradaki Quizzes kısmından biz klasörlerimizi, oluşturduğumuz sınavları görebiliyoruz. Hemen ne yapmanız gerekiyor? Bakın size bir şey daha göstereyim burada. Şuradan download derseniz eğer hazırlamış olduğunuz quiz'i indirebiliyorsunuz ki benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bakınız gerçek bir sınav kağıdı gibi çıktı. Çok da profesyonel. Bunları da sınavlarda kullanabilirsiniz. Hemen gelelim paylaşma kısmına.
Öncelikle öğretmenlerle paylaşma kısmından bahsedeceğim. Daha sonra öğrenciler bu sınava nasıl girer bunu göstereceğim. Hemen bu ekranda sağ tarafta bulunan share'e basıyorsunuz ve size bir link verecek ama dikkat, bu link öğretmenler için. Bu linki kopyalayıp öğretmenlere verirseniz bu hazırlamış olduğunuz quiz'i onlar da direkt kullanabilir. Öğrenciler nasıl erişecek hemen gösteriyorum. Sınavınızı hazırladınız. Hemen buradaki launch kısmına giriş yapıyorsunuz. Karşınızda bir quiz var. Bunu quiz olarak mı paylaşacaksınız yoksa bir yarışma olarak mı? Hemen ben buradan quiz olarak seçiyorum ve yes diyorum. Ve bakın karşıma böyle bir ekran gelecek. İşte benim hazırlamış olduğum quiz burada göründü. Buna tıklıyorum. Next diyorum. Şimdi hazırlamış olduğum quiz, bunu videonun başında anlatmıştım. Hangi özelliğe göre olsun? Ben öğrencilerin biraz daha rahat kullanmasını istediğim için Open Navigation diyorum. Ancak ben yine de anlatayım bunların ne işe yaradığını. Eğer Instant Feedback derseniz öğrenciler sizin hazırlamış olduğunuz soruların sırasına göre ve cevaplarını hiçbir şekilde değiştiremeyecekleri bir şekilde sınavı veriyor. Eğer Open Navigation derseniz öğrenciler sınav sırasında hem soruların yerlerini değiştirebiliyor hem de vermiş olduğu cevapları süre boyunca, süre içerisinde daha doğrusu değiştirebiliyorlar. Ancak ilkinde buna izin vermiyorsunuz. Teacher Pace dediğimizde bakın burada yazıyor zaten. Siz soruların akışını kontrol eden siz oluyorsunuz burada. Ve bir monitör sayesinde siz cevapları olduğu gibi aktarıyorsunuz. Siz isterseniz sorulara geçebilir veya tekrar aynı sorulara geri dönebilirsiniz. Şimdi bunlardan kendinize uygun olanı seçin. Ben öğrencilerin daha rahat olması için Open Navigation'ı seçtim. Sınava girdiklerinde isim mutlaka yazmalarını istiyorum. Soruların yerleri değiştirebilirim istersem. Cevaplarını da değiştirebilirim istersen. Yerlerinden bahsediyoruz. Ancak bunlar size kalmış. Sınav sonucunda mutlaka final skoru da görülsün istiyorum. Hemen ne yapacağım buradan? Sınav skoruna tıklıyorum ve artık sınavım hazır. Hemen start diyeceğim. Start dersem ne olacak? Sınav direkt başlayacak. Start'a bastım ve sınav şu an başladı. Hemen ne yapacağım? Öğrencilerimin giriş yapmasını sağlamak için üst tarafta bulunan kodu görüyorsunuz. B sekiz Y M M Y M. Bu kodu öğrencilere vermeniz gerekiyor. Çünkü bu kod sayesinde şimdi anlatacağım. Eğer bu kodu kopyalayıp öğrencilere aktardıysanız şimdi yapacağım işlemler önemli. Öğrencilerimiz, ben şu an yan sekmede bir öğrenci profiliyle giriş yapacağım. Öğrenci Google'a Socrative yazıyor. Socrative yazdıktan sonra açılan ilk site değil, hemen altında veya siteye giriş yaparak gösterelim, daha rahat olur. Siteye giriş yaptık ve yaptığımız anda bize karşımıza böyle bir ekran gelecek. Sağ üst taraftan login diyorsunuz. Burada öğrencinin girmesi gereken nokta şurası.
Student login, yani öğrenci girişi. Az önce vermiş olduğumuz kodu öğrenci buraya girecek. Ben şimdi odamızın kodunu öğrenciye yolladım ve öğrenci şu an bu odanın ismine bu kodu girdi ve ne yapacak? Join diyecek. Şimdi join'e bastık ve artık öğrenci bizim hazırlamış olduğumuz quiz'e girmesi gerekiyor. Ama öncesinde ne demiştim ben? İsim girmelerini istiyorum. Ne yazalım? Bir isim yazalım. Mod. Done dedik ve artık Mod isimli öğrencimiz bakınız girmiş oldu. Ne demiştim? Soruların yerleri karışık verilsin ve bakın ilk soruya ne geldi? Kısa cevap verebileceği bir soru geldi. Hemen deneme cevap rastgele diye bir giriş yapalım. Daha sonra ne yapıyoruz? Diğer soruya geçmesini istiyorum. Bakın iki. Burada ne diyor? Ben hatırlıyorsanız görsel de eklemiştim bu soruya. Hangisi yanlıştır diyor. Evet, bunu da seçtim. Doğru yanlış sorusu öğretmen çocuk bir öğretmen midir? Hayır, değildir. Bunu da seçtim ve artık öğrenci ne yapacak? Finish quiz diyerek bu sınavı bitirecek. Emin misiniz diye soruyor. Evet diyecek. Ve bakın sınav sonunda puanı da göründü. yüzde altmış yedilik bir sonuç ve üçte iki doğru yaparak skorunu belirledik. OK diyoruz ve artık bitti. Şimdi ben kendi ana sayfama geliyorum. Şimdi ben kendi ana sayfama geldim. Hemen üst menüde bakın Results diyor. Ben bu Result'a basarsam eğer anlık olarak giren öğrencilerin isimlerini, skorlarını ve vermiş olduğu soruların doğru cevapları, yanlış cevaplarını görebiliyorum. Eğer ben bu sınavı artık bitirirsem ne yapacağım? Sağ üst tarafta finish diyeceğim ve bu sınavı artık inaktif yapacağım. Yani hiçbir kimse artık bu sınava giremeyecek. Hadi finish diyelim. Bize emin misiniz diyor. Finish dedim ve şu an artık tüm sınavlarım iptal oldu. Bu sınav bitti. İstersen bunu mail olarak sonuçları yollayabilirim. İstersen de export ederek de buradan paylaşabilirim. Ancak bazı özellikler görmüş olduğunuz gibi Pro, bunları kullanamayacağım. Burada raporlar kısmı var üst menüde. Burada görmüş olduğunuz raporlar da görünüyor. İsterseniz bunları da kontrol edebilirsiniz. Bakınız ismi gizli çünkü rapor halinde sunuluyor. Odalar kısmında ne demiştik? Bu hazırlamış olduğumuz quizler bu odaya giriyor. Yani hazırladığınız şuradaki quizleri paylaşmak için yapmanız gereken şey odaların ismini paylaşmak ve ardından sizin buradan anlık olarak isterseniz quiz olarak, isterseniz yarışma olarak da paylaşmanız.